Farklı çalışan zihinlerden söz edebilir miyiz sanatkarları incelediğimizde?
Karmaşık duyguları güvenli bir şekilde ifade ettiriyor sanat. Yani normalde bir insan, sanatla uğraşmayan bir insan mesela daha agresif oluyor. Daha böyle kültürel olarak geri kaldığı için bu kişiler duygularını ifade etme becerileri zayıf oluyor. Sanat eseri ortaya çıkaranlara bakıyorsunuz. Önce e, zihinsel geviş getirme vardır. Ama önce müthiş bir hayal dünyası vardır. Hayal kurar, kurar. O hayali e, ifade etmek için kafa yorar. Üretken düşünce ortaya çıkar. Beyin o andayken birdenbire ampul yanar. Kuluçka dönemidir o. Pat diye harika bir iş ortaya çıkar. Buna rasyonel sezgi deniyor. Kuluçka döneminde hiçbir şey yapmıyor gibi durur böyle. Ondan sonra pat diye bir ilham gelir. İlham gelebilmesi için de ama öncesi zihinsel yatırım, duygusal yatırım gerekiyor. O anda geliyor. Onun için oturduğunuz yerde ben hadi bugün şunu, şu sanatı yapayım diyemezsiniz. Sanat bellek güçlendiricidir. Zihinsel becerileri, bilişsel becerileri aktif hale getirir. Öğrenme hızını artırır. Yani sanatla meşgul olmak demansı geciktirir. E, Alzheimer'ı geciktirir etkisi var ya beyindeki yaşlanmayı. Yani bu nedenle bakıyorsunuz böyle süper yaşlılar var. Kronolojik yaşı doksan ama psikolojik yaşı ve biyolojik yaşı elli altmış kişinin. Bakıyorsunuz böyle kişileri hep tek alanda uğraşmıyordur. Devamlı değişken alanlarda uğraşıyor. Eve giderken bile aynı yolu kullanmıyordur. Yaptığı işler şeydir, beyindeki nöroplastisiteyi çok çalıştırıyordur. Yani aynı işi farklı yollarla yapmaya çalışıyordur. Farklı açılardan kutunun dışında düşünüyordur. Bu kişilere bakıyorsunuz. Böyle kişiler daha çok yani yeni deneyimlere açık oldukları için yeni deneyimlere açık olan kişilerin beyni daha esnektir ve yani beyni yeniden yapılandırma kapasiteleri daha güçlüdür. Bunlar psikolojik sağlamlıkları da yüksektir bu kişilerin. Kolay kolay en stres altında soğukkanlı kalmayı da başarabilirler.